Ay nerede kaldı bu alet ya? Şimdi annem gelecek, sıçacak vallahi ağzıma. Bir yakalarsa sıçar. Geliyor geliyor. Geliyor alet. Geliyor ömrüm. Saklanayım.
Benim rengime duydum ki unutmuşum. Nerede la bu? Kız. Şaziye. Neredesin kız?
Sürpriz.
Kız ne diyorsun orada?
Neydi ya?
Kız anan geliyor ki görmedi beni ha. Otur bakalım şuraya şuraya otur.
Ay.
Otur şuraya gel şuraya gel.
Oturmayayım.
Kız görmesinler kız.
Hayır oturmayacağım. Oturmayacağım.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi. Ne yapıyorsun kız? Hasretine dayanamadım. Geldim gene. Kız bayağı riskli burada buluşmak kız.
Ne yapayım? Samanlıktan başka yer yok. Nereye gideceğim başka? Bokluğa mı giden?
Kız yok da başka ne bileyim Üsköy'e falan giderdik ya.
Olmaz. En en yer bura. Şimdi nenem şey annem alaf verdi. Daha gelmez samanlığa.
He?
Ben dedim buna samanlığı süpürüyen dedim.
Ee.
Gelmez işte daha.
İyi iyi. Kız bak bugün ne düşündüm hele.
Ha?
Şimdi dedim ki evlenirsek. Ben şimdi yatak yaptırırım tamam mı?
Ee?
Ama öyle böyle bir yatak değil.
Ee?
Bak çok güzel bir yatak olacak. Mesela şuna baksana ne kadar yumuşak. Aynı bunun gibi.
Bu balya balya balyadan nasıl şey olacak ya?
Ben ben yaptırırım sen rahat ol.
Şevket ya. Artık ben bu işlerden bıktım. Beni alacak, kaçıracaksan kaçır, kaçırmayacaksan ben başka birine kaçacağım. Annem beni başka birine verecek.
Ben kaçıracağım seni sen şimdi rahat ol tamam mı?
Bak bıldır seneden beri beni kaçıracaksın diyen hiç kaçırma ya.
Ya tamam araba bulamadım işte. Sen...
Ne araba bulamaya ya? Bir öküz arabası da mı yok? Kara malimin eşeği var. Kara malimin eşeğine bir araba tak beni kaçı gayrı. Yoksa ben kaçacağım, canıma kıyacağım.
Tamam mı? Sakin ol sakin ol.
Allah Allah.
Şimdi anan gelecek fazla sesini çıkarma. Ben seni kaçıracağım tamam mı?
Ne zaman kaçıracağım?
Ben biliyorum o şeyi ben biliyorum. Sen rahat ol.
Tamam.
Ha ben sen şimdi şey yapsana otur.
Sırnaşma ha Şevket. Oturamam.
Kız balyalar sen kız buraya gel kız.
Oturamam. Aa, annem geldi.
Siz ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Kız Allah senin belanı versin fazla bağırma dedim sana.
Ben seni arayan bunu. E? Sen arayan burada?
A anacığım, anacığım dur gözünü seveyim ben bir şey yapmadım.
E?
Kızın ayarttı beni kızın kızın.
Siz ne arıyorsunuz? İn sen kız aşağıda.
Anne vallahi.
Tüh senin yüzünden oldu hep bunlar.
Aşağı in aşağı in.
İnme ya, döversin inme.
İn aşağı.
A anacığım gözünü seveyim hep senin bu kızın ayarttı beni ya.
İn aşağı sopayla vuracağım. İn sen kız.
Zorla bana saldırdı anne.
İn sen aşağı diye.
Tüfeği götür vurayım şunu.
İn sen.
Anne elini öpeyim mi?
Hayır ben in aşağı aşağı in nereye yapıyorsunuz bu samanlıkta bakalım siz?
Ya anne ben kızın çağırdı beni buralara o götürdü ya.
İn. Çağır oğlum sen misin?
Yalan söylüyor anne.
Gel buraya gel buraya.
Ya püh senin yüzünden.
Gelmem buraya, döversin.
Ya sen
Ya seni bu sene de kaçırmayacaksın işte.
Gelme.
Annen hep bak gözünde kötü imaj yarattı bana.
Kaçma sen kaçma be. Nalet. Sana mı kaldım ben?
Ya bak.
Ha?
Ana eli, elini öpebilir miyim?
İn sen.
Sümüklü.
Aşağı in sen.
Anne inerin ama dövmezsen inerim.
Sen gel de ben sana da iki sopa vurayım.
Puh, Allah senin yapacağın işi de bağırma diyen sabahtan beri bağıryan ya. Ben ne zaman kaçıracaksın deyip dur ah anan götürttürdün başımıza.
Sen bak.
Anne ya vallahi ben bir şey yapmadım ya. Anne
Ya, anacığım görüşürüz ana.
Sen nereye de bakalım. İn nereye?
Ana.